Herkese merhaba.
Merhaba, koronavirüs yayılmaya devam ediyor. 20 Ocak'ta başlamıştı Çin'de. İlk resmi olarak o zaman duyuruldu ve şu anda 200 bin vaka var. 8 bin kişi hayatını kaybetti ve ilk ölüm de Türkiye'de dün gerçekleşti. 98 vaka şu anda var. Tabii bu artabilir önümüzdeki günlerde. Rakamlara da aslında çok fazla odaklanmamak lazım, değil mi? Şimdi asıl nasıl mücadele ediliyor?
Aynen öyle.
Dünyada bunun örnekleri üzerinden bir Hakan'la bir değerlendirme yapmak istedik.
Burada öncelikle doğuya baktığımızda Vietnam, Güney Kore, Çin ve Singapur'un herhalde dünyadaki mücadele açısından en başarılı örnekleri diyebiliriz. Bu ülkeler aslında geçmişte SARS olsun, H1N1 kuş gribi olsun benzer pandemiklerle boğuştular.
Deneyimliler yani, değil mi?
Deneyimliler, burada bir sistem kurdular ve bu sistemleri de canlı tuttular ve bu en son korona, yeni Covid-19 virüs salgınıyla birlikte de bunları başarılı şekilde kullanmaya devam ettiler. Öte yandan da İspanya ve İtalya gibi ülkeler gerçekten çok hazırlıksız yakalandı.
İran.
İran dediğin gibi ve hatta Amerika Çin'i çok eleştirdi ancak şu anda son bir hafta içerisinde Amerika'daki panik hali, Amerika gibi dünyanın süper gücünün düştüğü yer gerçekten ibretlik.
Evet. Çok hızlı yayılıyor. Evet, virüs gerçekten diz çöktürüyor ülkelere. Şimdi bir kere ortak noktalara baktığımızda bir tecrit var, değil mi? İnsanların kendini tecrit etmesi var. Bir de devletlerin de aldığı kararlar var. İşte sokağa çıkma yasakları ama etkili olmuş, öyle görünüyor. Yani örneklere baktığımızda en azından yayılmasını önlemek adına.
Çin için mi söylüyorsun bu sen?
Çin içinde, Avrupa'da da baktığımızda biliyorsun İtalya'da mesela ilk başta çok yanlış bir politika izlenmişti. Şimdi keskin bir sokağa çıkma yasağı var. Fransa'da da keza öyle, biliyorsun Macron orduyu da davet etti yani iş başına. Çünkü kolay artık baş edilebilir bir noktada değil. İnsanlar da tabii buna ayak uydurmakta biraz zorlandılar. Önce bir önemsememe hali oluştu, değil mi genel anlamda, ama sonra ölüm sayısı arttıkça işin ciddiyeti ortaya çıkmış oldu. Mesela Çin'de ne yapmışlar, Singapur'da ne yapmışlar? Biraz istersen onun üzerinden takipçilerimize mesajlar verelim.
Evet, burada aslında Singapur modelini bizim ekibimizle birlikte, Amerika ve Singapur'daki ekiple birlikte çok detaylı baktık, inceledik. Burada aslında öncelikle hükümetin başını çektiği bir görev gücüyle birlikte, ki bu görev gücünün başında da Türkiye'de olduğu gibi Sağlık Bakanı var, kuruluyor ve bunun üzerinden sosyal medya, WhatsApp'tan televizyon kanallarına kadar sürekli şeffaf bir şekilde iletişim yapılıyor.
İkincisi özellikle giriş çıkışlarda havadan, karadan kesinlikle hele hele Çin gibi, Wuhan gibi kritik bölgelerden giriş çıkışlarda herkes taranıyor. Bu termal kameralardan gelen yolcuların ateşini ölçmeye kadar, hatta içeride de baktığımızda mesela Singapur'da günde nerede olursanız olun size 3 tane sticker veriyorlar. Sürekli olarak ateşinizi ölçüyorlar. Kırmızı, sarı ve yeşil olarak ve buna göre sizin sağlıklı olduğunuz, taşıyıcı olduğunuz veya hasta olduğunuz gözüküyor. Ve bu 3 tane sticker'ı taşımanız gerekiyor. İlave olarak çok katı sosyal mesafe ve karantina kuralları koyulmuş. Bu gerçekten belki de en önemlisi. Yani biz sürekli olarak devletten veya başkalarından bunu beklemek yerine önce kendimiz sorumluluk sahibi olmalıyız. Devlet tarafından, Türkiye'de Bilim Kurulu var biliyorsun. Bilim Kurulu'ndan açıklanan bütün kurallara harfiyen uymak durumundayız.
Şimdi Çin mesela bu sokağa çıkma yasağını sert bir şekilde uygulayan ülke. O zaman çok eleştirilmişti. Acaba işte insan hakları, demokrasiye aykırı davranışlar mı diye. Tabii otoriter yapısı nedeniyle de birazcık şimşekler üzerine çekmişti ama önemli sonuç verdi. Sonra bakıyoruz Avrupa ülkelerinin de işte Fransa'da az önce söyledik, İtalya'da da sokağa çıkma yasakları ardı ardına geldi.
Kesinlikle.
Çin mesela senin yaptığın örneklerde söylediğin Singapur örneğinde de aslında ifade ettin. Şimdi teknolojiyi çok iyi kullandı, değil mi?
Evet.
Bunun altını çizmek lazım.
Burada tabii sokağa çıkma yasağı örneklerini Avrupa'da görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü bununla ancak insanlar dizginlenebiliyor ve biliyorsun bir şey var, eğri var. Burada vaka sayıları eğer bir şekilde hızlı artarsa bunun sağlık sistemine getirebileceği bir yük var. Şu anda İtalya'da bundan dolayı ölümler kat kat artıyor.
Evet, kaldıramıyor.
Geometrik bir artış var çünkü. Bu karantina türü önlemlerle o geometrik artışı aslında biraz daha yumuşatmak amacında. Dolayısıyla burada gerçekten sadece devlet değil, halk ve özel sektör birlikte bunun üzerine gitmesi lazım. İlave olarak da Singapur örneğinde de gördük. Bence Türkiye de bu açıdan çok şanslı. Sağlık altyapısı gerek herkesin erişimi ve kullanabilmesi açısından, gerek yatak sayısı açısından, gerekse yetişmiş hemşire ve doktor sayısı açısından gerçekten çok ileri düzeyde. Bu Türkiye'de de aslında böyle. Bir İspanya örneğine baktığımızda, bir İtalya ve hatta Amerika'ya baktığımızda maalesef bu kadar şanslı değiller.
Evet, şimdi teknoloji dedim. İsrail'de ve özellikle Çin'de az önce sen Singapur'u söyledin.
ciddi anlamda istifade ettiklerini görüyoruz. Mesela o Alipay'de vatandaş için bir QR kodu kullanılmış. Onlarla birlikte vatandaşlar, özellikle virüs taşıyan vatandaşlar takip ediliyor. Senin de söylediğin gibi üç renk, yeşil, sarı, kırmızı şeklinde numaralandırılmışlar ve o şekilde virüslü olup olmadıkları takipte olmuş oluyor. Termal kameralar mesela bizde de çok fazla değil mi şehirde? Büyük şehirlerde termal kameralar var.
Özellikle en başından beri.
Onlarla birlikte ateşleri ölçülüyormuş. Aynı zamanda dolaşırken de insanlar görülüyormuş. O da ilginç.
Havaalanında bile biliyorsun bu uygulanıyor en başından beri.
Evet.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Ateş Kara'nın da bu açıklaması vardı.
Hı hı.
Yani özellikle riski yüksek yerlerden gelen yolcularda daha uçak kalkmadan diğer tarafta bu tarama aslında başlatılmış.
Yapılıyor. Mesela Google Maps'te de şimdi herkes yani evine giderken bile Yandex'te de Google Maps kullanıyor değil mi? Orada da işte virüslü alanlar, daha çok yaygınlaştığı alanlar işaretli haritada ve dolayısıyla siz o bölgelerden uzak duruyorsunuz. Mesela bu sokağa çıkma yasağı Türkiye için de biliyorsun dile getirildi. Orada da işte bir aileden sadece tek bir kişi dışarıya çıkıp o da eczane ve market alışverişini yapabiliyor. Yani ciddi bir tecrit gerekiyor.
Evet.
Önce bir içeride bir bilinç, yani vatandaşta bir bilinç. Hani biraz evde kaldık diye bunalıyoruz. O bir gerçek ama şu anda onu gerektiriyor gibi görünüyor. Yani örneklerden de onu anlıyoruz zaten.
Buse'cim bir iki olay da yaşandı biliyorsun.
Evet.
Umre'den gelen hacılarımızın maalesef yurttan ayrılmak istemeleri, işte bir otobüsten birkaç kişinin kaçmaya çalışması.
Doğru.
Eğer kendi sevdiklerimiz, yani kendimiz için değilse sevdiklerimiz için bunu yapmak zorundayız. Çünkü şöyle bir araştırma vardı. Aslında %50 ila 75'i toplumun taşıyıcı durumunda böyle bir salgında, İtalya örneğinden bunu biliyoruz ve farkında değiller. Dolayısıyla biliyorsunuz burada 60 yaş ve üzerinde ölüm oranı çok yüksek.
Evet.
Özellikle de ek bir kronik sorunuz varsa kalp yetmezliği, yüksek tansiyon veya şeker gibi. Dolayısıyla siz sağlıklı olabilirsiniz ama bu dışarı çıkın, efendim restoranlara gidin, yemek yiyin değil. Kendiniz için, kendi sevdikleriniz için ve yaşlı anne babalarınız için sorumlu davranmamız ve evde kalmamız gerekiyor bu dönem içerisinde.
Şimdi özellikle Amerika'da konuşulan bir konu bu milenyum gençliği çok önemsemeden kendim bana bir şey olmaz zaten biz o hedef kitlede değiliz virüsün diye düşünüp normal yaşantısına devam ettiği için eleştiriliyor.
Evet.
Ama konu toplum sağlığı, halk sağlığı, dolayısıyla o konuda çok dikkat etmek lazım. Çok güzel bir uyarıydı. Gerçekten herkesin üzerine düşeni yapması gerekiyor.
Evet, insan mikroba karşı, uygarlık, tabiat anaya karşı bu savaşı kaybetmemiz, uygarlığımızı, sistemi kaybetmemiz anlamına geliyor.
Evet. Doğru.
Bunun bilincinde olalım, çocuklarımızın geleceğinin sorumluluğunda olalım ve lütfen Bilim Kurulu'ndan ve Ankara'dan Sayın Sağlık Bakanımızın Bilgilendirmelerinden ne çıkıyorsa onu titizlikle uygulayalım.
Çok da güzel uyarılar ve bilgilendirmeler yapılıyor. Bu anlamda da bir teşekkür etmek lazım Sağlık Bakanlığı'na ve bu konuda çalışan tüm yetkililere.
Evet.
Çünkü yani hem sosyal medyadan da takip edebiliyoruz bunları. Şeffaf bilgilendirme de yapılıyor. O yüzden de artık hani bize düşüyor her şey. Biraz kendimizi korumamız lazım.
Evde kalın, sağlıklı kalın, bizi izlemeye devam edin.
Hoşça kalın.